Niye oradan sürünüyorsun ama? Bu sürünme yeri değil ama. Derin buradan başka bir oyun çıkarttı. Derin ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Nereye düşeceksin?
Lavin bu ne yapıyor bu kız?
<laughs>
Sence ne yapmaya çalışıyor?
Düşeceksin sen.
Derin. <laughs> Bak Lavin'i dinle. Arkadaşını dinle Derin.
Ay bu da çekirdek sanırım.
Çöp onu bırak Lavin. Bakayım Lavin ne yapacak? Derin gel bakalım Lavin ne yapacak? Gel bakalım. Aa, Derin buraya sıkıştı. Arkadaşlar Derin ayağı buraya sıkıştı. Hadi in Derin. Arkadaşlar bu da Derin'in pateni. Paten biraz sürdü. Şimdi de oyun parkına geldi. Gel bakalım.
Benim de patenim vardı. Getirin.
Getirmedin mi? Valizde yer mi yoktu? Derin yine. Allah düştü. Kalk kızım. Dikkat et tamam. Dikkat etmezsen düşersin. Elin, kolun, her yerin kırılır Derin.
Evet.
Şöyle arkadaşlar çok zor bunu başarmak. Şu uçtan şu uca kadar gitmek. Derin tabii ki de beceremiyor.
Sen bir çık, ben bir yapayım.
Evet bir Lavin bakalım yapsın. Lavin yapabilecek mi? Bence Lavin de yapamayacak. Lavin tehlikeli orası.
Ben değilim ama yapmak zorundayım.
Bakalım. Asılı kalırsın <laughs> Lavin orada.
Artık ben yapamayacağım.
Derin şuradan düştü tekrar. <laughs> Benim beceriksiz kızım. <laughs> Lavin de tırmanmayı göze alamadı. Korktu değil mi?
Evet, çok yüksek, ben yapamam. Derin de bir tane şelalesi ama oradan çıkmayacak, var mı?
Derin. Baloncuk yapalım mı biraz?
Hayır.
Baloncuk yapalım mı Derin biraz? İster misin?
Ben
Sen yapsana bize Lavin baloncuk. Bakalım. Oh. Niye bir sürü çıkmıyor Lavin bundan az az çıkıyor? Rüzgar olduğu için mi?
sanırım birazcık yap.
Arkadaşlar Derin'de görüyorsunuz değil mi? Köstebek gibi her yerden çıkıyor. Her yere tırmanıyor. Lavin de bize köpük yapsın, baloncuk yapsın.
Bak böyle oluyor. Çok o böyle değil, bir çekiyor.
Çok özlemişim sana.
Ya arama diyorum.
Sen patenini mi giydin? Arkadaşlar Derin patensiz yapamadı. Ama Derin sadece adım atıyor. Süremiyor. Anne Derin burası paten yeri değil ki. Arkadaşlar Derin'i görüyorsunuz değil mi? Yap bakalım Derin.
Derin haber.
Ay düştün Derin. <laughs> Derin bak kafanı vurursun buralara.
Derin. Haberde ne söylemek istersin? Ya tamam.
Hangi kanal Lavin? <laughs>
Uçak kanalı.
Hangi kanal? Uçak kanalı mı? Derin ne yapıyorsun? Patenlerle. Düşersin bak kızım.
Evet. Terliğiyle çalınacak.
Evet. Derin ne yapıyorsun? Survivor parkuru gibi burası. Derin kaskını da takmış.
Senin bacakların çok yaşa Derin.
Derin. Balon yapın bir Lavin bakalım.
Böyle yapıyor.
Dur yapamadım.
Yap bize bakalım balonu Lavin.
28.
Oo, çok güzel. Arkadaşlar Derin şu yüksek yere tırmanamadı. Şu çocuk yerine geldi. Bakalım buraya tırmanabilecek mi? Lavin de üstüne baloncuklar serpitiriyor. Lavin bakayım bir kalbine. Gözün yana. Aa, ne kadar güzelmiş. Bir tane Derine de yapıştıralım mı ondan?
O teyzemde var.
Var mı o teyzede?
Evet ama
Varsa bir tane Derine de verin, tamam mı?
ona verebilirim.
Verebilir misin? Tamam. Yapıştıralım bir tane oraya.
Ayağını şu saçımı çek. Öyle.
Saçını bir çek, bir Lavin sana yapıştırsın şu kalpten.
Öyle şöyle.
Aa Derin ne kadar yakıştı sana. Kaskı pembe. Kalbi de pembe Derin'in. Yap bakalım Derin ne yapıyorsun? Derin düştü.
Küçüğü de var.
Küçüğü de var mı?
Teyzemde. Ben bunlara yetişemiyorum o yüzden etrafı öyle.
Sen onu ver bana. Tamam. Hadi yap Derin'le. Derin bu ne?
Ben de
Spor aleti mi bu? Lavin bu ne? Spor aleti mi bu?
evet ama biz ona yetişemiyoruz.
Evet, küçük bir parkur arkadaşlar. Küçük bir Survivor parkuru gibi duruyor. Derin zorlu aşamalardan geçmeye çalışıyor ve maalesef beceremiyor. Hemen iniyor. Derin düşebilirsin. Dikkat et. Kaskına güvenme Derin. Lavin de şöyle tırmanıyor. Yetişemedi Derin. Biraz daha büyümen lazım bunun için. Şimdi ne yapacaksın Derin? Ne yapacaksın Derin şimdi?
Ay ben yapamıyorum.
Sen de mi yapamıyorsun Derin? Sen daha büyük. Lavin sen daha büyüksün. Da yapman lazım.
Ama ben daha
Evet, Derin kendine göre bir şey buldu bakalım. Bu ne işe yarıyor Derin? Bize göstermek ister misin? Masaj aleti mi? Yok.
kaskı da çıkarsa rahat edecek de.
Evet. Kaskı kalsın Lavin onun güvenliği için.
Benim de zaten var her şey.
Senin de var mı? Memlekette mi kaldı Lavin? Arkadaşlar Lavin Derin arkadaşı. İstanbul'a tatile geldi. O yüzden ikisini görüştürdük. Sahil kenarındayız. Derin düştü. <laughs>
Allah'ım gerçekten bu pateni çıkar.
Derin bir türlü vazgeçemiyor şu parkurdan. Devam diyor. Ve yürüyor. Bence kız. Derin pateni yerle bir etti. Aa düştü. <laughs> Nazarımı geldi.